Dijital ve teknolojik dünyanın mahkumu muyuz? Pozitif ilmin gelişmesiyle teknoloji insan hayatında çok önemli ve hatta bir bakıma ilimler üstü bir konuma geldi. Fiziki hayatın ihtiyaçları alabildiğine arttı ve insan teknolojiyle kendini yüceltme noktasına ulaştı. Çünkü birçok başarı ve kazancını teknolojinin yardımıyla elde ettiği gibi bazı ihtiras ve isteklerini de onunla kolayca karşılayabileceğini düşündü. Batı medeniyetinin hayatı değiştirme çabası. Bilginin eşya ve madde üzerindeki gelişimi Batı'da ortaya çıktı. Çünkü Batı aydınlanma döneminden itibaren hayatın sadece maddi ve teknik tarafıyla meşgul oldu. Dolayısıyla bütün çabasını bu alana topladı. Ama hayat sadece iktisadi ve teknik çabalarla yürümüyordu. Teknolojide harikalar meydana getirmesi, onun sosyal, ahlaki ve kültürel hayatın farklılığını ve pozitif bilgiyle bu dünyayı yönetilemeyeceği idrakini yok etti. Sosyal dünyanın da maddi ve faydacı kurallar ile yönetilebileceğini düşündü. Bu yüzden tabii ve sosyal dünyanın kanunlarını hiçe sayarak onları da kendi arzusuna göre değiştirebileceği vehmine kapıldı. Sosyal ilimler böyle bir çerçevede gelişti ve teorilerini oluşturdu. Batı aklı liberal veya sosyalist olsun, madde ve çıkar merkezli bir dünyanın varlığına inandı ve bu dünyayı kendi pragmatist değerleriyle inşa etmeye çalıştı. Maddeciliğin ve teknokratlığın sonuçları. Batı dünyası maddi ve cinsi zevkleri alabildiğine tattı ama yine ciddi bir manevi eksikliğin ve boşluğun içine düştü. Sanat ve ideoloji alanında yeni akımlar ile karşı karşıya kaldı. Irkçı, materyalist, sınıfçı, hedonik anlayış ve görüşlerin peşinde insanlığı çatışmanın, ayrımcılığın, sömürünün ve materyalistleşmenin pençesine attı. İnsan, Batı toplumunda önce sınıf ve statülerin, daha sonra ise toplumlarının ayrımcılığının getirdiği sosyal sınıfların ızdırabını yaşadı. Daha sonra iktisadi gelişme sebebiyle deniz aşırı kıtalarda sömürgecilik hareketlerine girişti.
Elde ettiği yeraltı ve yerüstü zenginlikler ile sanayi devrimini gerçekleştirdi. Ama siyasi, iktisadi ve teknoloji üstünlük onun sosyal problemler ile yüz yüze gelmesini önleyemedi. Bölgesel ve dünya savaşları, sömürge imparatorlukları, işçi sınıflarının ezilmesi, ülkelerin askeri ve siyasi operasyonlarla yıkılması, dünya ölçeğinde göçlerin yaşanması, çevre felaketleri, intihar ve sapkınlık cereyanları gibi sosyal ve kültürel hastalıklar bütün dünyaya batıdan ihraç edildi. Batı kültür ve dünya görüşleriyle gelen yeni tehlikeler. İletişim teknolojilerinin gelişmesi, medya ve internet yoluyla insanlığın kaderini belirleme hakkını kendinde gören Batı düşüncesi, ben merkezli hayat anlayışıyla yeni planlar ve oyunlar içine girmekten kendini alıkoyamıyor. Çünkü Batı düşüncesi, insan, ahlak ve değer sistemleri dışında ortaya çıkan kimliğini ve varlığını başkalarının ezilmesine ve hatta yok edilmesinde buluyor. Bu yüzden dünyanın kendine verilmiş bir hak olduğu mantığı içerisinde insanlık üzerinde planlar yapıyor. Yeni plan, dijital ve teknolojik sistemler ile insanlığı modern kölelik dönemine geri döndürmektir. Bu köleliğin ilk örnekleri siyasi ve iktisadi sistemler idi. Hümanizm, rasyonalizm ve pozitivizm insanlığın yeni dinleri olarak batılı psikolog ve sosyologlar tarafından üretildiler. Böylelikle insanlara maddeci ve cinsel yani hedonik bir dünya kurdular. Bu yaşayış felsefesini romanlar, filmler ve kurguladıkları araştırmalar ile kökleştirdiler. Şimdilerde ise dijital dünyanın imkanları ile insanları çipler, aşılar, sanat ve sporcuları ilahlaştırmaya başladılar. Hedef, aşağılık duygular, cinsellik ve ihtirasın güdümünde insanlığın yozlaştırılıp değerleriyle hareket edemeyecek varlıklar haline gelmesi. Varlığımız tehlikelere göre değil, bizim inançlarımıza bağlıdır. Son zamanlarda gerek batılı ve gerekse kültürümüzden insanların dijital dünyanın etkilerine karşı çaresiz olduğumuzu, aşı ve benzeri değiştirilmiş gıdalarla kimlik ve değerlerimizden uzaklaştırılarak dijital robotlar haline getirildiğimiz konusunda görüşler öne sürüyor.
Ben bu görüşlerin aşırı bir korku ve endişeden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü Müslüman Allah'ın gücünü her şeyin üzerinde gören kimsedir. Bizim kültürümüzde inanan, iyi niyet ve ahlaki değerler ile her türlü kötülükten korunabilme anlayışı vardır. Çünkü Allah, insanlar kendini değiştirmedikçe Allah da onların halini değiştirmez diye bir ayet ile bizim irade ve çabamızın geleceğimizi değiştirmede belirleyici olduğunu bildiriyor. Kendi kimlik ve kültürümüzü canlı ve diri yaşayabildiğimiz, sistemimizi de değerlerimize göre düzenleyebildiğimiz ölçüde bu sanal ve ikiyüzlü etki ve saldırıların tehlikesini bertaraf edebileceğiz.